Arda, Damla okula mı?
Evet anne.
İyi.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Çocuklar, sizin bugün sınavınız var mı?
Yo.
İyi. O zaman başka işimiz var. Hadi bakalım düşün önüme.
Ne işimiz var babaanne?
Gidince görürsünüz.
Anne nereye şimdi?
Sonra konuşuruz Serap. Hadi düşün önüme.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz. Ne oldu yine anlamadım ki ben.
Dur babaanne, ben sana yardım edeceğim, dur.
Sağ olun.
Babaanne biz niye geldik buraya? Ha?
Burada benimle kalacaksınız. Gözümün önünde. Evde eksik yedik ne bir bakalım. Alışverişe çıkacağız sonra. Hadi bakalım.
Geç geç sen geç. Geç, niye geldiysek? Yoruldum ha.
Kolay gelsin ustacığım.
Hoş geldiniz Feride Hanım. Buyurun.
Hoş bulduk.
Meyvelerim taze.
İyi, ver o zaman hepsinden.
Hanım kızımız kim? Çıkaramadım.
Arda'nın eşi.
Maşallah. Başka bir şey lazım mı?
E, şu yeşilliklerden de ver. Limon ver, işte ver.
Dursun'a da bir uğrayın. Taze balık geldi. Seversiniz siz.
Sana ne abicim ya? Sana ne ya?
Sevmem mi? <laughs> E, biz Nalbur'a gideceğiz Mehmet. Sen şunları alıver, hesabı da hallet.
Tamam efendim. Babaannem Allah aşkına nalbur nereden çıktı bir de? Ne yapacağız biz nalburda ya?
Boya alacağız, boya.
Ne boyası babaanne?
Boya ya. Hadi bakayım. Kolay gelsin tekrar.
Sağ olun Feride Hanım.
Balık diyor bir de ya. Ver ben taşıyayım onları da.
Yok, elinde bir sürü var zaten.
Tamam olsun ver.
Yok, hayır.
Efendim Serap.
Ha anneciğim ne yaptınız? İyi misiniz? Merak ettim. Giderken bir şey de söylemedin.
Çocuklarla alışverişe çıktık.
Ha iyi. İyi vallahi ne güzel. İyi yapıyorsunuz. Ben de diyorum ki akşama mantı yaptırayım. Nasıl olsa herkes sever. Ne dersin?
Gerek yok kızım. Biz Hüsniye'nin evinde kalacağız.
E, anneciğim yani koca konak dururken niye orada kalıyorsunuz anlamıyorum ki.
Böyle olması gerekiyor da ondan.
Biz niye Hüsniye teyzenin evinde kalıyoruz ki?
Anlamadım. Hay sen Barış Bey gelir hani burada olay çıkarır falan diye mi çocukları götürüyorsun oraya?
Ee, Serapcığım bizim Nalbur'a gitmemiz lazım. Sonra konuşuruz. Hadi.
Tamam anne, tamam. Tamam zaten ben kimim ki dış kapının mandalı bana ne sorulsun ne danışılsın.
Şu taraftan çocuklar.
Tamam babaanne geliyorum. Yoruldum ama hadi artık bitsin bu çile ya.